Elif'le hemen barışmanız lazım.
Az önce yaşadığımız gerçek miydi?
Böyle olmaz, barışmanız lazım.
Biraz önce bana bir şey itiraf ettin.
Hayır.
İnkar edemezsin.
Ne yaptığımızın farkına varalım Behlül, ne olur.
Farkındayım. Ama engel olamıyorum kendime. Sana karşı koyamıyorum. Yanında yok oluyorum ben. Zayıflıyorum, küçücük oluyorum. Düşünemiyorum. Daha önce hiç böyle hissetmedim. Ben de çok şaşırıyorum. İnanamıyorum kendime. Ama böyle tarif edemediğim duygular yaşıyorum işte. Canımın acıyacağını bile bile. İmkansız olduğunu bile bile şiddetle istiyorum seni.
Kes ne olur. Unut, unutalım. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey.
Biraz önce ateşi uzattım elime. Alevin tam ortasına. Bu bir yangın. Yanıyorum ama acıyı hissetmiyorum.
Yapma.
Tatlının şerbetini döküver Nesrin.
Hı hı.
Nesrin parmaklarını rendelemeden iki soğan rendele. Çabuk.
Aa, teker teker gelin ama.
Konuşma, işimiz çok.
Şerbeti ben dökeyim, sen babama bak.
Hop hop. Bak tatlı soğumadan sıcak şerbet dökülmez. Öğrenin bunları artık.
Soğudu o. Dök kızım sen dök.
Şayeste bana işimi öğretme. Sonra külahları değişmeyelim.
Sen de beni harcama burada, Allah Allah. Sanki biz hiç iş bilmiyoruz.
Yani bilsen, bir bilsen benim işime karışmazsın.
Ay ne oluyorsunuz? Tartışmayın canım.
Hayrola?
Hoş geldiniz.
Aa, merhaba, buyurun. Buyurun.
Neyi paylaşamıyorsunuz bakalım?
<laughs> Sormayın Arsen Hanım. Benim bunlarla başım dertte.
Süleyman Efendi yemeğe buradasınız diye telaş yaptı. Fırtına estiriyor valla.
Benim için özel bir şeyler yapmasaydınız canım.
Olur mu efendim? Sizin sevdiğiniz yemekleri hazırlıyoruz bu akşam. Hem revani de var. Tabii Şayeste Hanım cevaz verirse.
Ha, buldun Arsen Hanım'ı, şikayet et bakalım.
Beşir nerede?
Bugünlerde çok fazla dolaşmıyor ortalıkta. Odasına kapanıp ders çalışıyor genellikle.
Aferin, çalışsın.
Ne ikram edelim size?
Bir şey istemem, sağ ol.
Deniz Hanım yine odasında mı yiyecek acaba? Artık akşam yemeklerinde masada olmuyor da.
Kızım Matmazel yorgun diye bir gece yemeğe çıkmadı. Amma büyüttün sen de. Aa, pireyi deve yapmaya bayılıyor. Duyan da bir şey var sanacak.
Olur öyle arada. İnsan bazen yalnız kalmak ister.
Tabii canım. Ne var bunda?
Hı.
Firdevs Hanım odasında mı?
Evet, ne oldu? Bir şey mi vardı?
Konuşacaktım.
Haber vereyim.
Girin.
Efendim, Deniz Hanım geldi.
Müsaitseniz konuşmak istiyordum biraz.
Tabii buyurun. Çık Katya, kapıyı da kapat.
Fazla vaktinizi almayacağım.
Sizi dinliyorum.
Son günlerde bir gerginlik var aramızda.
Öyle mi? Ben niye fark etmedim?
Ben bu durumdan çok rahatsız oluyorum. Hepimizin kendine göre bir takım sıkıntıları oluyor bazen. Farkında olmadan da bunu birbirimize yansıtıyoruz. Özellikle Nihal konusunda ben biraz hassasım. Belki gereğinden büyük tepkiler vermiş olabilirim. Sizin iyi niyetinizden şüphem yok ama kendimi daha fazla söz sahibi hissediyorum çocukların üzerinde. Belki de ondan.
Olabilir.
<laughs> Hepimiz olgun insanlarız. Karşılıklı hoşgörüyle bunun üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Ben buna bir son vermek istediğimi söylemek için rahatsız ettim.
Rahatsızlık ne demek? Rica ederim. Ben de aynı sizin gibi düşünüyorum. %100 katılıyorum size.
Teşekkür ederim.